Bize göre değil, bizim için değil, siyah beyaz demek. Hmm. Çirkine o hala, zalime pekala, yoksula olmaz demek. Hmm. Biz böyle görmedik, aramız kurt yenilmemeli.
Orospu çocuğu A W P ile vuramadı, ben keleşe.
Nasıl eğlememiş ya? Oh my gosh.
Baba baba baba.
Ülkücü Kürt ha. Anneni.
Anlanı refleks süresi beş gün.
<laughs> Bileklerim nasıl abi?
Kahvaltıcı dayı var ya, onun gibi ama.
Eşref amca süt taze mi? <laughs> Eşref amca yumurta nereden geliyor?
Kanka on olan kazansın burada ya.
Ama Ensar izleme, adam akıllı oynuyor.
Kanka izleyince zaten ölüyorum, geç gel.
Siktir git oğlum, ne aldığıma ne yaptığıma bakıyorsun.
Ne amına keleş almışsın, bıçak skini falan. Koyma da kanka yayın.
Güldür. Güldürme amına koyayım. Kanka güldürme vallahi eğim alamıyorum. Mouse çeviriyorum.
Oraya bakma lan, oradan çıkmayacağım lan. Oraya bak.
Ya gözüm yaşardı.
Orada değilim lan, oraya bak. Çıkmayacağım ki.
İkisi de short.
Öldü ha. Öyle amına
Hiç korkma. Ben buradayım, hiç korkma. Abi elli alın.
Hayda oyun yok saçmalık. Tekrar bir de tekrar gelmem oldu.
Uf, böyle oynuyorlar ya, kanser oluyorum kanka.
Kanka hiç sorma ya.
otuz bir
Alt F dört çakasım geliyor.
Bir tane yazıcı buldum moruk. yirmi. yirmi bin lira. dört renkli baskı alabiliyorsun.
Baksana yapay emcik yapıyorlar.
Yiyelim.
Oyuncakta basar mıyız?
Oo, hem de en alasını.
Silah?
En büyüğünü.
Amcık.
Abartma orospu çocuğu.
Yerde oturmuyor musun sen?
Oğlum sen.
Ne oluyor lan?
Hayırdır?
Ensar.
He.
Güzel fakir mi? Zengin çirkin mi? Yoksa karakteri iyi olup hem fakir hem de orta tipli kız mı?
Kanka şimdi hmm, zengin çirkin, fakir, güzel.
Güzel, fakir. Karakteri iyi olan da fakir ama orta
Şeyin Fakir güzel olan karakteri kötü mü?
Kanka ikisinin de kötü karakteri. Sadece o karakteri
Ama nasıl kötü yani? Şimdi detay vermen lazım. Ne manada kötü?
Kanka şimdi fakir güzel olan orospuluk yapıyor.
Hayda. Güzel meslek abi. Öbürü?
Zengin çirkin olan da seni böyle aşağılıyor. Köpek gibi davranıyor.
Tamam. <laughs> Öbürü?
Öbürü kanka karakter iyi. Seni seviyor. Hoş. Sana böyle evden ye- yemek getiriyor.
Peki bir şey soracağım.
Arada kıyamıyor. Sana veriyor hatta.
Şu an bu, bu kız seks ağızla mı yapıyor, <laughs> ağız olmadan mı yapıyor?
Kanka.
Önemli kanka biliyorsun.
Hmm. Karakteri iyiyse şimdi onun için ayıp.
Çok, çok abi. Hayır, onun için olmaz abi.
Hayır abi, olur mu? Dinde kitapta bile yer yok abi, erkek.
Kim lan bu? Kanka sen öyle yapıyorsun da Ensar ben de burada. Böyle yapacağım böyle. Böyle yapacağım. Ha.
Bu abi
Selçuk Taş.
Abla iş insanı ya.
Siyah, bu direkt siyah. Tatlı, tatlı bir kadın.
Oo.
Neymiş?
Fonların devri. Şey bu Tosuncuk.
Çiftlik var.
Yeah, I came in with the saw. Ooh, yeah, I came in with the saw. Bitch, I, bitch, I flare red raw. Yeah, bitch, I flare red raw.
Hani
Hani hiç gelmeyeceksin ya. Hani gelmeyeceksin ya.
Kanka ben söylüyorum, linklendin yüzde yüz. Adam o kadar resmi ki.
Değilse.
Resmi yüklenmiyor amına koyayım.
Değilse.
Senin şeklini şemalini sikeyim, sen ne çirkin bir şeysin ya. Amına sokayım şu çep. Tipe bak hele. Ananı bacını sikeyim seni, sen nasıl yap?
Hadi sana.
İkiz kuleleri vuruyor ya. Uçağı süren bu.
Oo,
Selamünaleyküm.
Abi ne yapıyorsun abi?
Beyler bilgisayarda bir sorun var. Burada mı neredeydi?
Parmak da abi.
Bu muydu yoksa?
Serkancığım kusura bakma. At biraz beni tribe soktu.
Ya şu alameti baronu bir şey alalım.
Oo gel gel popi popi popi. Ya.
Melaket Wood Papi Papi.
Papi papi. Öldü o öldü, onun şansı yok. La şansları yok. La kim alabilir? La şansı yok. Ulti atabilir. Uzak dur, ulti atabilir.
Anasının amı.
Kanar gönlümde senin elinden bu yara ala.
Şakoya bak, terör estiriyor amına.
Aa. Aa. Baba. Baba. Baba.
Ana.
Alamadım.
Ne deniyorsun ya?
I am Jose Mourinho.
Kanka biraz fazla vuruyor zaten.
Geliyorum lan, geliyorum.
Gelecek
<laughs> Bu attı geliyor.
Bekir sen misin? Evet benim, hayrola? Hayırdır?
Olur. Oluş bekle.
Oluş vur amına koyayım.
Doğru Şemus gelişine vurdu. Sanırım dördüncü katta içeriye girdi o.
Ananı sikeyim Oluş.
Harbiye vur, harbiye vur, var. Sen bu oyunu sil ya.
Oy.
Eşek.
Oy oy oy.
Oy.
Zı.
Umut neler yapıyorsun?
Şey oğlum.
Baksana oğlum.
Buna beş bin lira falan verdin oğlum.
Yalan da işte.
Bak bak, yok yok amına koyayım.
Yok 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 işte amına koyayım.
<laughs> Yok yok işte abi, bir şey yok amına koyayım.
Daha ne istiyorsun ya, ben bu kanka şerif almış ya.
<laughs> Yok yok bir şey yok işte abi.